Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Evet, dünden çok reklamını yaptığım gün geldi. Şimdi birinci kolimiz geldi. Bunu hemen açıp ikinci koliyi almaya gideceğim. Bayağı maceralı, bu sıkıntısız geldi. Bu Eskişehir'den geldi. Direkt otobüse verildi geldi. Şimdi bir de Gebze'den gelen bir paket var. Fakat o Muğla otobüsü iptal olduğu için bayağı çetrefilli geldi. Otobüs bulamadık, iptal oldu filan. Ee, en son Milas'a gönderdiler. Ee, oradan da sağ olsun Utku arkadaşım karşıladı. Tabii klasik altıda gelecek dediler otobüs. yedi buçukta geldi. Arkadaşım boşu boşuna orada bekledi sağ olsun. Her zaman böyle bir şey olduğu zaman bana yardıma koşuyor. Şimdi o da geliyor, o da yolda. Bunu bir hemen açayım ben. Tam denk gelecek. <coughs> Onu alma saatime. Bol bol lepistese doyacağız arkadaşlar. Burası da full lepistes. Öbür gelecek olan da full lepistes. Her yerden lepistesler çıkacak. Kesemedik mi bunu? Tripoda kalmayayım. Hallederiz diye düşünmüştüm. Aynen hallettik. Sıkıntı yok. Evet. Her yer balık dolu. Şimdi hem önce öbürünü de açarım. Bunları da bir yerleştiririm. Videonun devamında görüşürüz. Evet, ikinci kolimiz de geldi arkadaşlar ama biraz savaş verdik koliyi açmak için. Anlam veremedim. Ee, koli çok zor açıldı. Yapıştırılmış mı? Çözemedim. Şimdi gönderen arkadaşa da soracağım. Bir yapıştırıcı falan mı sorduğunu. Bayağı parçaladım koliyi. Ee, sağ olsun harika paketlemiş. Gazeteli masteli. Diğerlerini şöyle açtım şimdilik. Ben bunların hepsini bir akvaryumlara koyayım. Orada güzel güzel göstereyim ben size. Ama efsane türler var arkadaşlar. Hazır olun. Şöyle bir akvaryumlara koymadan önce göstereyim istedim. Her yer poşet oldu. Şimdi ilgili akvaryumlara yerleşecekler. Evet, efsaneler akvaryumlarına giriş yaptı. Şu anda suların ısınlarının eşitlenmesini bekliyorum. Bunlar Blue grass metal head. Gerçekten mükemmel bir tür. Bakalım. Hobihanemizde inşallah bol bol üreteceğiz bunları da. Çok beğendim bu türü gerçekten. Burada Moscow Dark Blue'larımız var.
Bunlar da büyüyecekler de adam olacaklar. Daha damızlık altılar. Poşette biraz stres olmuşlar gördüğüm kadarıyla balıklar. İnşallah biraz sonra açacağım bunları. Sağlıkla yeni akvaryumlarına giriş yapacaklar. Albino full platinium. Erkekler ayrı poşette, dişler ayrı poşette. Bembeyaz, kar beyaz balıklar. Videoda biraz sarımtırak gibi çıkıyor ama gözde, canlı gözde bembeyazlar. Burada elektrik blue Moskovlar var. Bunların bir küçük boyları dışarıda şahane parlıyorlar gerçekten. Bunların da yeni akvaryum burası olacak. Şu görselliğe bakar mısınız? Şimdi kalabalık olan yer daha bir hoş görünüyor. Japon Blue Snake Skin Double Showered Endlerler. Bu bölümü Endler bölümü yaptım. Burada Rainbow yavruları kaldı. Asıl Rainbow'ları üretime içeriye aldım. Japon Blue'lar, Tiger Endler. Ee, bu tam Endler sayılmaz, benim kendi türüm. Pandalar var bir de. Pandalar şimdilik şurada durdu ama e, onları da şuraya almayı planlıyorum. Böyle bu köşeyi komple Endler türü yapacağım. Lepistes'e artık ağırlık verdik. Onun da düzeni yapacağım. Hatta böyle ribbonları ayrı bir yere toparlamayı düşünüyorum. Yavaş yavaş olacak. H B White'lar. İçinde ribbonlar da var, düzler de var. Bunlar da beyaz beyaz harika balıklar. Red mozaik Big Ear'lar. Masmavi kuyruklu dişiler. Kırmızı mozaik desenli erkekler. Moscow Electric Blue'ların küçük boydaki damızlık altı kolonisi. Şimdi bunları akvaryuma salınca o muhteşem görüntüleri daha rahat göreceksiniz. Poşette tabii balıklar stresli şu anda. Gene Red mozaik Big Ear'lar. İki akvaryuma dağıtacağım bunları.
Ve son olarak cüce vatozlarımız, siyah cüce vatozlarımız. Bunları da boyuna göre ayıracağım. Bayağı balık var şu anda burada. Isıları bir eşitlensin bakalım. Ondan sonra akvaryumları saldıktan sonra devam ederiz. Evet, yeni arkadaşlar akvaryumlara salındı. Tabii şu anda stresler ve alışma süresin, sürecindeler. Ben şöyle bir genel göstereyim gene. Artık ilerleyen lepistes vloglarında dolu dolu çekecek bir sürü balığımız oldu. Grass metal, şey, Blue grass metal head'ler. Gerçekten efsane tür. Kuyrukları, üst dorsalları şahane balıkların. Dişlerde de aynı şekilde erkekler gibi desenler var. Şahane bir tür. Moscow Dark Blue'larımız bir metrelik akvaryuma yayıldılar. Geziniyorlar. Albino full platiniumlar bir araya toplandılar korkudan. Alışınca akvaryuma izlemesi acayip keyifli olacak bu balıkların. Moscow elektrik Blue'lar gerçekten inanılmaz bir tür. Erkek bak alışmış bile hemen akvaryuma. Dişlere kur yapmaya başlamış. Şöyle bir tane ribbon var içinde. Hı. Tetra sürüsü gibi dişler hep birlikte hareket ediyor. Bir erkek şurada var. İçerideki yeniler bu kadar. Dışarıda Japon Blue'lar. Japon Blue Snakeskin Double Showered. Endler türü küçük bir tür. Erkekler aşağı yukarı bu kadar büyüyor. Ama dişler bayağı iki katı kadar oluyorlar. Bunlar da sarı sarı gezinecekler. H B White'lar. Kar taneleri gerçekten şahane oldu bu. Şöyle çekeyim. Ribbonlar. Düzler. Şahane görselli balıklar.
Şöyle yan tarafta Red mozaik Big Ear'lar. Zamanında Hobihane'nin ilk özel türlerinden birisiydi. Mavi mavi dişlerin kuyrukları. Erkekler kıpkırmızı mozaik desenli. Şahane bir tür. Şöyle yan tarafa geçelim. Taburemizle birlikte rahatça çekelim şöyle. Moscow Electric Blue'ların damızlık altı grubu. Erkekler valla mavi mavi alev saçıyorlar. Muhteşem görselleri gerçekten şahane. Biraz daha ilerleyelim. Gene Red mozaik Big Ear'lar. Koca bir akvaryum dolu. Nasıl Red Tail'lerle dolduysa şurası. Bu iki akvaryumda Red mozaiklerle doldu. İki türünden de var. Oo. Ribon bir dişi gördüm içinde. Şahane. O kadar çok balık var ki ona odaklamaya aynen odaklandı. Bak bu şahaneymiş. O balığı bir daha görebilir miyim bilmiyorum. Ee, siyah cüce vatozlarımızı da boylarına göre ayırdım. Ee, küçük demeyeyim de bayağı büyük gene bunlar. Yani o grubun içindeki küçükleri buraya aldım. Büyüklerini de şu akvaryuma koydum. Tabii onlar, burada bir tane küp var. Tuğla var. Hemen tuğlanın içine kaçtılar. Bir dünya balık var aslında ama ortada görünürde bir şey yok. Vallahi şu anda şöyle geç başına siz de aynı şekilde izlettireyim. Böyle akvaryumlar dolu dolu. Lepistesimiz tür tür lepistesimiz oldu. Saymadım ama bir otuza yakın lepistes türüm var şu anda. <coughs> Sayalım. Full gold. Red mozaik. Ben elimle sayıyorum iki. Red Tuxedo üç. Red Tail dört. Full Red beş. Moscow elektrik blue altı. Bunu saydık. H B White yedi.
Tiger sekiz, dokuz, isimleri saymayayım, karıştıracağım çünkü sonra e, tek tek sayarım. on, on bir, e, burada on bir, Panda on iki, on üç, on dört, e, isimleri saymıyorum kusura bakmayın, e, karıştıracağım. on dört, burada başka yok. Aynılarını saymıyorum tabii ki. on dört, on beş, on altı, burayı saydık. on yedi, burayı saydık, burayı saydık. on sekiz, on dokuz, saydık, saydık. yirmi, burayı da saydık, burayı saydık. yirmi bir, bu da sayıldı, bu da sayıldı. yirmi iki, yirmi üç sayıldı. Yerliyi de sayıyorum. yirmi dört diyelim yerliyle. yirmi dört, yirmi beş, bunlar yirmi altı koyiler var. Bunları içeride hep saydık. yirmi altı. yirmi altı tür lepistesim var. İyiymiş. otuz tane falan düşünmüştüm ben ama tam otuz dedirtememişiz. Deriz ilerleyen zamanlarda. Vallahi şu anda çok hoşuma gidiyor ya. Biraz balıklar bazıları stresli. Onlar bir stresini de atsın. Şöyle keyifle hepsi canlı canlı olsun. Ama hepsi canlı canlı olmuyor gerçi de. Dört dörtlük olmasını istediğimiz halde bazen dört üçlük olabiliyor birçok şey. Şu güzel türle videoyu sonlandırayım istiyorum. Ee, Red Dragon hala favorim. Ama Red Dragon'dan sonra bu Grass, Blue Grass Metal Head'ler geldi şu anda. Bu Red Dragon'ları geçemediler. Ama bunlar da ikinci sıraya yerleşti bence. Çünkü şahane balıklar. Çok hoşuma gitti. Gidişe bakar mısınız? Üst yelesi upuzun. Bunlar bir de aç balıklar şu anda. Artemia ile doyuracağım. Karınları şişecek. Formlarını toparlayacaklar. Şahane olacaklar. Bakalım, hobihane şenlendi. Özüne döndü. Lepistes'te başlamıştık. Lepistes'e geri döndük. Kılıç, Molly, Plat macerasını bitirdik. Bu şekilde. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.